Evet arkadaşlar, başka bir videoda beraberim. Şu anda kış hazırlıkları yapılmış. Bu teller koyulmuş. O tellerin özelliği şu. Tel diyorum, demir. Dikkat ederseniz sadece delik var. Şu anda da bana saldırıyorlar esasında. İnşallah ısırmazlar. Fareler oradan içeriye giremiyorlar. Onların amacı o. Korkunç bir trafik var. Bu mevsimde olmaması gereken bir trafik. Trafik neden? Nektar yine dışarıdan alıyorlar. Hoşuma giden bir şey. İçeriye bal geliyor. Daha fazla şey yapıyorlar. <clears throat> Bunlar Rus arılarıydı. Kraliçeyi 2-3 aydır göremiyorum. 2-3 ay diyorum. 2 haftadır falan göremiyorum. Eğer kraliçe gittiyse bunlar birazcık petek yapmaktan başka bir işe yaramayacak. Hepsi ölecek. Arı olarak da hem kraliçe hem de şey arıları görüyorum. Diğer arılardan görüyorum. Bu tel haricinde yaptığım başka bir şeyi söyleyeyim. Şu bölümü koydum. Buradan isterlerse dışarı çıkabiliyorlar ve çok ciddi manada şeker koydum. Çok ciddi manada şeker koydum. Buradan hava geliyor <laughs> gördüğünüz gibi. Rutubet olmuyor ve yukarıda da ısınma elyaf koymuşlar çok ciddi manada. Yani şu sadece şunun fiyatı ilgilenen arkadaşlar için sadece şu 70 dolara satıyorlar burada. Deneme amaçlı aldım. Nasıl çalışacak mı çalışmayacak mı diye. Bu arıları beslediğim, şekerini koyduğum kap. Bunu dışarı çıkarttım çünkü içeride durmasını istemedim. Son şekerini de alıyorlar oradan. Yıkayıp kaldıracağım gelecek seneye hazırlık olaraktan. Kışa hazırız inşallah. Bakalım kışın arılar sağ kalacak mı kalmayacak mı? O da benim yaptığım işi doğru düzgün yapıp yapmadığım nasip meselesi var işin içinde tabii. Değişik bir tecrübe oldu benim için. İlk sene arı yapamazsın dediler. Yaptık çok şükür. Yani iyi başarılı mı oldu kışın belli olacak. Onu da sizlerle paylaşayım dedim. Sürekli arı telefonuma konuyor. Burası tehlikeli oldu. Hemen gidiyorum. Allah'a ısmarladık.